Çin'den geleni söyle, kalırsa yazık olur.
4. O Tokyo'ya çok iniyor abi. Bizim buraya 4 geldi. Hemen bir silah.
Lan şey yemedi. Aşağıdayım ben bu arada.
Valla ben de açtım ben. Bir iki şöyle güzel bir silah buldum.
Mutant var lan elimde. Ya bu karne ya. Üstteler mi bunlar?
Sağındaki odadan adam olabilir. Sağındaki odanın dikkat et.
Fark ettim. Üstümde mi? Bir şey çekti.
Flash attı abi.
Alttayım, alttayım.
Birbirini mi yaktılar, ne yaptılar?
Lan.
Lan ulan solda. Ya merdivende bekliyormuş ya.
Ya vay ultimana senin ya. Ay ultimana senin ya.
Vallahi pompalısı varmış bir de.
4 kişi 2 kişiye gereken bu kadar çabalamazsın ya. Bir de ultiması var elinde ya. Bir de adam akıllı silah yok ki. Bir tane VSS'im var. Bir tane şey var. MP Bizon var ya. İkisi de lanet bir silah. Benim elimde hiçbir boku yaramayan bir silah var. Adamlar ama bir mermi sıkıyor onlarla. Adama sıktım bak şeydeyken, tamam mı? Kaç tane kan çıktı sayamadım. Yemiyor mermiyi. İnterneti nasıl çalar ya? Ben de özledim bu arada.
Ben senden bir de Viper şey aldım abi ya.
Ananı.
Atla direkt öteki arabaya. Viper hassasiyeti de alacağım.
Tamam. Viper'ı direkt lazerle de yapabilirsin.
4'ü de alabilirim. Benim bir tek lazerim kötü zaten abi hassasiyet olarak.
Kerem kuleye doğru çıksana.
Gidiyorum abi. Yandan Roza bakıyorum ben abi daha değil de.
İşaretime bakın.
Altta benim kilim var bu arada.
Arabanın arkasına geçti ya, göremiyorum.
Yapma oyunu. Öldü o. Benim kilim... Aa, benim kili çaldılar. Direkt kırmızıya geçelim mi?
Olabilir abi. Ama kalırsak kırmızı da geçemeyiz bir yere, sıkıntı.
Solda bir adam gördüm.
Ben girdim kırmızıya.
Gördüm birini burada. Şurada.
İşaretime bakın.
Çok iyi.
Ananı avradını adam bakıyormuş.
Aman abi.
Öbür pencereden. Direkt bana gelebilirsin.
Bomba atma inşallah.
Cana basayım arkadan arabayla atlayıp çıkalım buradan. İki takım var burada. Arada kalacağız. Dikkat et. Oradan görebilir.
Nerede bilmiyorum ki. Nereye gidiyorum.
Balkona doğru çıkıyorsun ha. Atla.
Okulda dursaydık bir tık daha mantıklı olurdu abi. Tepede de adam var.
Tamam.
Şurada da adam var çünkü. Motorla durmuşlar, bir şeyler olmuş. Ama alan dışıyız. İstiyorsan gidebiliriz. Yer alırız.
3 var. Darlayalım istiyorsan.
Kabum var.
Araba geliyor.
Araba geliyor sağdan.
Hallederiz onu. Aldım.
Tepeye bakıyorum ben de.
Nerede adam?
Ana binada.
İşaretime bakın.
Gördüm. Benim kili illa kili vermek zorunda. Kili başkasına vermezse rahat edemez. Büyük binada adam var.
İki tane adam gördüm büyük binada.
Acaba araba var mı orada? Buggy?
Soldan buggy gidiyor.
Ne güzel yerde durdun sen ya. Buggy'nin lastikler GG.
Nerede buggy?
Kerem şurada adam var.
İşaretime bakın.
Canı yok bu arada. Ya nasıl?
Bayıldı.
Arabayla çıktılar.
M2'li çıkıyor bir yerden.
Kerem şuna bak.
Düşman konumu bulundu.
Görmüyorum.
Adam var orada. Bunlar çıkacak. Sana mı sıkıyor?
Yok abi. Bayıldı.
Çok iyisin. Nereden vurdun?
Orta şu var ya, çatıdaydı.
تم تأكيد. الباب مفتوح.
Aşağı atlayabilir. Onu bir finishlemem lazım. Sağdan bakacağım.
Oy oy.
Burası.
Nereden sıkıyor ya?
Abi en önde şeyler var ya. Toki.
الباب مفتوح.
Şurada.
Gördüm. Şurada.
Düşman konumu bulundu.
İki kişiler. Ya o kaskın yok senin. Biri duvarda, biri evin içinde.
İşaretime bakın.
Arabayı aldı.
Patlar o araba.
Burada var.
Biri hala duvarda.
Uzağız abi, geleceğim senin yanına bir dakika.
Seni ısıracağım. Şu duvarın kırığında biri var.
Düşman konumu bulundu.
Bomba atsam oraya yer mi acaba?
Denedim bakayım.
Alan nasıl? Öleceğiz.
Kulübeye geçsem mi acaba abi?
Yok bekle abi, araba burada. Düşersen oraya geçittirmezler. Drone. Öl lan bir. Ölür mü hiç?
Aşama 4. Bence gitmemiz lazım.
Gidelim.
Aslında o kulübeye geçseymişim iyi olacakmış abi.
Eskaza düşersen sıkıntıyı çıkartır. Gel abim gidelim.
Kit bir şey de kalmamaya başladı, gidelim abi. Çünkü onlar bayacak, biz bayacağız. Finishleyemeyeceğiz. Kaldı sadece onu da. Bir tane bandajım var, basıyorum onu da.
Araba sağda. Burada.
Bir badisi var.
Canımız yok. Arkadaşları geldi kurtarmaya.
Yok, bu arkadan kaçtı gitti bence araba bulmaya abi. Bir tanesi vardı ya.
O da olabilir.
Bandajım var mı abi?
Son 6.
Sıfır hiç yok. Bir iki tane atsan yeter.
Al at.
Dördü fazla attın abi.
Al al bunu.
Tamam, geliyor ya. 4 saniyemiz var. Yer bulmak da sıkıntı. Önümüzde bir şey mi koşuyor? Yok.
Bu evde adam olabilir. Drop. Sağ. Ha botmuş, tamam, bunu hallederiz. Şurada duralım. Aha bir drop daha var burada.
Solumuzda olabilir. Ama burada adam olabilir.
Lan.
Drop'a gideceğiz abi. Bir tane aşağıda bir keklik vardı, onu öldürdüm. Bir dakika, adam var yakında.
Drop'a doğru gidiyorum.
Lan botmuş ya.
Bizim gördüğünüz bot olabilir ya.
Senin hassasiyetleri hile mi abi? Niye hiç sekmiyor?
Motor mu geliyor lan? Bizim gelmedi motor geliyor.
Duymuyorum.
Şurada.
İşaretime bakın.
Ben onu hiç görmedim.
O kim lan?
Çabuk al gel şeyi. Drop'u.
La oğlum geç. AVM'm var.
İyi oldu.
Şu evde adam var.
Yardım paketi buldum.
Supportla ben o eve karşı.
Bir dakika. Şu an bakmıyorum.
Sıkıyor. <laughs> Sıkıyorlar lan.
Görmüyorum.
Tam gir abi içeriye.
Ne rastgele sıkıyorum. Tepeye çıksak mı diyeceğim ne? Sen çıkmışsın zaten abi.
Sıkan var karşıda. Sen eve baksana abi, ben buraya bakayım.
Onlara bakıyorum da. Görmüyorum. Onu diyecektim. Sen ya sola, ben ona bakayım diyecektim abi de. Evdeki öldü.
Tek miymiş ya?
Ha. O alandan çıkamayanlar işte.
Lan? Sis var sağda.
Orada birini baydılar. Arkamızdaki bot. Abi kalkan çağıralım. Arkamızdan adam gelir bizim şansımıza.
Ben niye vuramıyorum o botlara?
SS var.
Gördüm.
İki tane adam var orada.
Gördüm. Biri çitin arkasında.
Aynen abi.
Öyle değil de böyle mi acaba? Kanka.
Çit niye kırılmıyor ya?
Bilmiyorum ki. Ya orada siz ikiniz durup da yani.
Lan çit kırılmadı.
Zıplama öyle. Nereden sıktı sana ulan?
Bayıldı biri daha.
Şuraya adam geldi, şuraya adam geldi.
İşaretime bakın.
Çekil be abim.
Ben şöyle geçeyim. Nerede la bu, ben bunu görmüyorum ki.
Yapma, dokunma. Kim dokunduysa sana.
Bir görsem seni.
Ona git. Geliyor biri bak, açıktan açıktan geliyor bak.
Heh, gördüm. Sen ona bak abi, ben de uzaktakine bakacağım. Soldan bakma. SLR'la görür.
Şuraya biri geldi.
İşaretime bakın.
Esra nerede?
Abi en solda alan dibinde bir tane şey var ya, çalı. Ananın arka. Lan oğlum. Abi burada.
Sen neredesin lan?
Aşağıdayım.
Yapma, aşağı mı düştün? Bir dakika bakıyorum.
35 saniyemiz var alana karşı.
Alan da onlar da değil mi?
Evet.
Ya oyun niye bunu yapıyorsun be kanka?
Şu soldaki şurası alan sahibi olabilir bak. Ve hatta birimiz çıksa birimiz şey mi kalsa, burada kalsa alana beraber mi ilerlese abi? Öyle durma abi, esrarlı var. Bence öyle yapalım abi. Arabayla sen sağa doğru git.
İşaretime bakın.
Tamam. Sendeyiz.
Ben de alana beraber geleceğim.
Araba geliyor bana doğru. Burada. Aldım.
Onu göremiyorum.
Aldım da. Öbür nerede bilmiyorum. Ha, gördüm onu.
Nerede abi?
Taş var ya orada.
Şurada mı?
İşaretime bakın.
Evet evet. Hallediyorum. Bana sal. Ya bana sal ya.
Ah be abi. Var ya, tam bana sal dediğin dürbünü kapattım, son mermim gitti biliyor musun?
Ya ona bir body vurdum, tamam mı? Onunla hiç canım metkidim falan da yok. Direkt dedim ki ya ben onu ya da o beni. Ötesi yok.
Abi şey, tam böyle skopu kapattım, son mermi MS'ye gitti. Zaten bir body yediydi o benden.
Kerem yalan konuşuyor.
Abi senin hassasiyetlerin vallahi hile gibi ha.
Racon bitmiştir. Hepiniz yatağınızda rahatlıkla ölebilirsiniz.